Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's on beş bilgi videosuna hoş geldiniz. Bugün onu çekiyoruz. Ee, dediğim gibi on beş bilgi yapacağım sizlere. Bunların kaynaklarının hepsini ya YouTuber'lardan ya Google'dan ya da bazı X sayfalarından buldum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış, ben sadece bu bilgileri söylemek istedim. Teorik olarak veya gerçek anlamsal olarak. Hadi başlayalım. Bu arada bir kere bile Five Nights at Freddy's yani oynamışsanız beni takip edin. Yorumlara yazın kaç kişi oynamış bir, bir bilelim. Ve şimdi başlayalım. bir. F NAF'ın yaratıcısı Scott Cawthon aslında başarısız birkaç oyun yaptıktan sonra Five Nights at Freddy's'i geliştirdi. Yani F NAF abimiz birçok oyun yapmıştı. Hatta bunların bir tanesi garip bir tane köy oyun, yani köycü oyunu muydu, tarlacı oyunu mu ne? Oradan esinlenerek yaptım bunu. Ee, devam edelim. İkinci. İlk oyundaki animatroniklerin hareket etme sebebi ne sebebi aslında gündüz güvenlik önlemi olarak tasarlanmış serbest dolaşım modudur. Yani farkında mısınız? Bak animatronikler bize bakıyor, tam bize doğru. Hani buradan da anlıyoruz ki işte serbest dolaşım modu. üç. Freddy'nin şarkısı gerçek bir müzik kutusu melodisi olan Toreador March'tan e, alınmıştır. Bir saniye, videoyu hemen açayım. Dinleyin. Ama biraz getireyim şöyle. Evet. Dördüncü bilgi. Golden Freddy ilk oyunda neredeyse oyunu bozacak kadar glitch benzeri bir easter egg'tir. Beşinci bilgi. İlk oyun sadece üç ayda yapılmıştır. Gerçekten üç ay sadece. Bu sadece. Bir dakika, başka bir oyuncuların karakterleri korkutucu animatroniklere benziyor demesidir. Bu arada yani okuyamadım ama yanlış yazılmış. Yani Scott arkadaşlarına herhalde söylemiş. Onların arkadaşları da korkutucu animatroniklerine benziyor demiş. Scott Cawthon yaptı yine yapacağını. Neyse. Bilgi yedi. Phone Guy'ın sesi aslında Scott Cawthon'un ta kendisidir. Phone Guy aslında bir dakika. Phone Guy Phone Guy aslında bu. Neyse. Bunu da kapatalım. sekizinci bilgi. Animatroniklerin gözleri oyuncuların üzerinde gezerek sürekli takip ediyor gibi görünür. Burada fotoğraf bulamadım. O yüzden Vanny'nin tam böyle ekrana bakarkenki fotoğrafını buldum ve bunu aldım. dokuzuncu bilgi. Foxy diğer animatroniklere göre daha farklı bir yapıya sahip. Daha hızlı ve daha daha hızlı ve sahneden koşarak çıkar. Ee, videosunu da izletelim. Jump scare geliyor, haberiniz olsun. Daha doğrusu gelmiyor da neyse. Evet. Oyunun e, ilk sürümlerinde korkudan çok atmosferiyle ünlü oldu. Burada bir F NAF'ın başarısı en kısa sürede fan oyunlarının patlamasına neden oldu. Mesela burada da bir tane fan oynuyor veya başka bir şey, bilmiyorum. Her neyse. Purple Guy, William Afton, yani serinin en karanlık karakteri ve çoğu olayın arkasındaki gizemli isimdir. Her şey senin yüzünden başladı. Aslında sana biraz da teşekkür edebiliriz ama biraz da katilsin diye Allah belanı. on üçüncü bilgi. Serideki pizzacı kurgusal Freddy Fazbear's Pizza zincirine aittir. Bu ne kadar doğru ne kadar yanlış bilinmez ama bilmiyorum, bu fotoğraf vardı aldım. on dördüncü bilgi. Çocukların ruhlarının animatroniklere hapsolduğu fikri serinin en büyük teorilerindendir. Bu arada arkadaşlar ben bu fotoğrafı niye koydum ben de bilmiyorum. Ne koydum işte. on beşinci ve son bilgimiz. Burada iki tane, tamam, okuyorum. on beşinci bilgi. F NAF ikide aslında ilk oyunun öncesinden geçer. Prequel öyle yazmışlar. Şimdi onun hemen tarihçesine bir bakalım. Five Nights at Freddy's dört Mini Games bin dokuz yüz seksen üç yılında, FNAF Sister Location seksen dört Mini Game, bu arada bakın Mini Game yazıyor zaten. bin dokuz yüz seksen altıda ise FNAF Sister Location'ı gameplay var. Ee, biraz daha pardon yanlış bir şey yaptım. Neyse.
seksen yedide ise gameplay var. F NAF üç, F NAF üç gameplay bu arada çok şeyde. Yani iki yıl öncemizde kalmış. Ama dediğim gibi bu doksan üçten kalma. Yani evet. Böyle bir bilgi doğruymuş. Ben de ilk başta inanmadım ama tarihçesi böyle. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.